Yeni bir hepinize merhaba arkadaşlar.
Cıns'a hoş geldiniz.
Mathilda karakterini aldım. Dolaşım oyununu oynuyorum. Bu arada beş girdik.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
dört kişi arkadaş. Onlar da şöyle bak Uchiha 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 Sasuke Itachi falan filan.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Şimdiden size iyi seyirler arkadaşlar.
Saldır!
Bu arada kanalıma abone değilseniz eğer abone olursanız çok sevinirim.
Ölmeyen şey güçlendirir.
Takımdakilere söyleyeceğim şimdi.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Freya Change, Xborg Hanabi, Mathilda, Angela Mia, Thamuz, Alpa, Kadita.
Henüz yeterince güçlü değilim. Ama yine de onları koruyacağım. En azından denedin. Başaramadın ama denedin, değil mi? Asla ama asla arkana bakma. Ufukta güzel güneş yükseliyor.
İlk kan. Düşman katledildi.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var. Ben.
Harikasın Freya. Lan öleceğim. İyi.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var. Ben.
Kaplumbağaya saldır. Anlaşıldı.
Ormana dikkat et.
Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Sadece yürekliler işgalcilerle yüzleşme cesaretine sahiptir.
Şimdi basa gidelim. Güzel geçiyor ya.
Hemen işe koyulmak için daha fazla heyecanlanamazdım.
Yukarı gitmemiz lazım.
Ormana dikkat et.
Yola çıksak daha iyi olur Clint. Yolumuz epey uzun.
Düşman katledildi.
Hızlı olabilirim.
Düşman katledildi.
Son anda kanka. Oraya son anda vardık.
Takımın bir kule yıktı.
altı K gank gitmem lazım. Şu Ayaz'ın küçüğünü alayım da sonra başka güç sırrını çekeriz. İşaretlemişim, okey. Ha. Alta gitmeye gerek kalmadı. Üste gideceğiz.
Seri katil. Saldır. Düşman katledildi.
Şimdi bir de içsem kanka hakkını helal eder misin acaba?
Saldır.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var. Kaçabileceğini mi zannettin?
Takımın bir kule yıktı.
O Thamuz buraya geldi.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var. Ben.
Kaç bana gel. Güzel kaçtı.
Ufukta güzel güneş yükseliyor.
Toplan.
En azından denedin. Başaramadın ama denedin.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Değil mi? Bu topraklarda eksik olan bir şey var. Ben. Yola çıksak daha iyi olur Clint. Yolumuz epey uzun. Daha hızlı olabilir.
Takım arkadaşın katledildi.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var. Ben.
Kaç bana.
Saldır! Seri katil.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Kana susamış.
Ben.
Kanka keşke bana kaçsaydın ya.
Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
Ulti yoktu valla.
Asla ama asla arkana bakma.
Ulti olsaydı oraya girerdim de ultim yoktu.
Takımın bir kule yıktı.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var. Ben.
Seni öldürmeyen şey güçlendirir.
Saldır!
Bu topraklarda eksik o kaçabileceğini mi zannettin?
Düşman katledildi.
Lan.
İkide iki. Üçte üç.
Hemen işe koyulmak için daha fazla heyecanlanamazdım.
Alpa'ya dikkat. Misilleme çekmiş Alpa.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var. Ben. Sadece yetişkinlerle efendilerle yüzleşme cesaretine sahip.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Kanka Mia bir yerden çıkacak ya.
En azından denedin. Başaramadın ama denedin, değil mi?
Düşman katledildi. Takımın ikide iki. Takım arkadaşın katledildi.
Katletti.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Mia vardı kanka. Mia belki dedim oradan çalar da Mia gitmiş.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var. Ben. Bir zamanlar omuz omuza savaştığım harika havalı kovboylar tanıyorum. Seni öldürmeyen şey güçlendirir.
<coughs> Tamam gidelim şimdi takım fight'ına.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Yürü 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 yürü.
Ben. Yola çıksak daha iyi olur Clint. Yolumuz epey uzun. Daha hızlı olabilirim.
Düşman katledildi. Katledildin.
Ölümüne gittim ben, sıkıntı yok.
Sonraki sefere daha güçlü olacağım.
Benle birlikte gelseler de var ya. Uuu, felaket. Felaket, felaket, felaket. Felaket. bin iki yüz.
Asla ama asla arkana bakma.
Lord olup bitirmek lazım zaten. Doğrusunu yapıyor. Az kaldı, birazdan çıkacak Lord.
Hemen işe koyulmak için daha fazla heyecanlanamazdım.
Kana susamış.
Ya Lord'a da gerek kalmayacak gibi.
Düşman katledildi.
Kaçabileceğini mi
Takımın bir kule katledildi.
Helal.
Henüz yeterince güçlü değilim.
Nice hocam. Şöyle böyle on dakikada oyun bitirmiş olduk aynen. Güzel takım oyunuydu. Tertemiz bir oyundu.
Zafer!
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.